Aa, öğretmenim geldi.
Kerem ne işin var burada?
Sana sürpriz yapmaya geldik Şirin.
Vallahi her şey onun başının altından çıktı.
Ya ne güzel sürprizmiş bu.
Hadi söylesene öteki sürprizi.
Bir dakika ya.
Şirin seni bir yere götürmeye geldim.
Kuklayla söyle, kuklayla.
Şirin seni bir yere götürmeye geldim. Tahmin et nereye?
Hmm. Nereye götürmeye geldin acaba?
Beraber söyleyelim mi?
Evet.
Bir, iki, üç. Garipçe! Seni Garipçe'ye götürmeye geldim.
Nasıl yani, şimdi mi?
Evet evet şimdi.
Aa, tamam ben bir müdürden izin alabilecek miyim?
Hallettim ben.
Aa, ama sınıfı kime emanet edeceğim?
İrem Hanım yolda geliyor.
E, gidiyoruz.
Evet evet hemen hemen şimdi.
Hadi bay bay. Bu ne ya gıy gıy? Daha gidecek miyiz çok?
Az kaldı az kaldı.
Ay, midem bulandı ya. Amma uzakmış bu garipçe.
Azıcık daha sabret ya.
Sabah bir şey yemedim doğru düzgün. Ondan herhalde.
Aa, o zaman sürprizime bayılacaksın. Kapat gözlerini şimdi.
Peki. <laughs>
Gel bakalım.
Değil mi?
Hayır. Dikkat et.
Ay nereye geldik biz ya? Allah. Açacağım ama bak.
Hayır, bekle.
Ya çok merak ediyorum.
Bekle.
E hadi ama. Açıyorum artık.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki, üç.
E, Kerem burası dağ başı. Hayır ben yani ne ev var ne bir şey var. Ben sandım ki sen beni buraya... Ha, ay. <laughs> Anladım. Şimdi burada önce piknik yapacağız, sonra sen evi yapacağın yere götüreceksin beni.
Yok. Evi yapacağım yer burası zaten.
Anladım. E kurt gibi açım o zaman, yiyelim bir şeyler. Hadi.
Önce bir şeyler yiyelim. Sonra çocukluğumdan beri yapmak istediğim bir şey var, onu anlatacağım sana. Hatta
Ama bunlar kas katı olmuş ya. Kim?
sürpriz olsun diye sana sabah getirmiştim de ondan herhalde.
Canım söyleseydin böyle yapacağını ben bir şeyler yapardım, bir börek açardım, karnımız doyardı. Bu ne böyle? Ama manzara iyiymiş ya.
Sevdin mi?
Hmm.
Bak.
Çok güzel. Dur bir fotoğraf çekeyim. Ha, şöyle. Aa, telefon da çekmiyor burada ya.
Bazen çekiyor, bazen çekmiyor. En güzel tarafı da o zaten.
Aman tabii canım, ne yapacağım zaten burada telefonu. Hem baksana böyle tablo gibi bir manzara var. Hı?
Tabloda eksikler var gerçi de.
Öyle mi? Neymiş bakalım bu eksikler?
Önce bahçeli bir ev böyle. Bahçesinde çiçekler.
Oh.
Hatta belki bir tane köpek.
Ya.
Öyle tek katlı bir ev olacak. Hemen iki odacık.
Tek kat mı?
Hı.
Ama herhalde böyle villa tipi bir şey değil mi? Yani koskoca Çalhan Holding'de çalışıyorsun. E yaparlar sana bir güzellik.
Şirin. Toplanalım ya öyle sıcağına kalmadan.
Ne oldu şimdi, oturuyorduk ne güzel.
Ben sana söylemeyi unuttum, özür dilerim. Bir toplantım var, ona geç kalmayayım.
Kerem sen beni yanlış anladın. Sen sevmediğimi zannettin ama öyle değil, sevdim ben burayı. Anlamaya çalışıyorum yani ev nerede olacak ondan hep.
Konuşuruz sonra, hadi gel.
Yılmazcığım çay getirdim, hadi ara ver.
Ha sağ ol, sağ ol.
Aa, Şirin değil mi şu gelen?
Ha ben kaçayım hemen.
Aşk olsun Yılmaz.
Merhaba Yılmaz amca.
Ah hoş geldin kızım.
Şöyle geçiyordum da bir uğrayayım dedim.
İyi ettin. E, ben arka bahçedeyim.
Tamam Yılmazcığım.
Ayşen teyzem geldim ama müsait miydin sen?
Müsaitim. Annem, şimdi bitmişti işim. Bak çay da senin kısmetinmiş. Hadi otur. Bana bak. Sen niye bu saatte okulda değilsin, hasta falan mısın yoksa?
Ha yok canım. İyiyim. Geçiyordum da öyle bir uğrayayım dedim sana. Bu da bizim alttan Özlem var ya alt mahalleden. Onun nişan davetiyesi.
Aman ne şirin bir şeymiş bu böyle. Kızım niye zahmet ettin, akşam bırakırdın. Darısı başınıza.
Bizim hiçbir zaman böyle bir nişan davetimiz olamayacak Ayşen teyze.
Aa, ne demek şimdi bu?
Anlatamam. Kerem çok kızar sonra.
Oldu. Ben de iyice çatlayayım meraktan değil mi? Anlat kızım, ne oldu?
Kerem bugün okula geldi. Aldı beni Garipçe'ye götürdü.
Aa, bize hiç söylemedi ayol.
Bana da söylemedi zaten. Ondan ben bilemedim ne yapacağımı. Gittik gittik böyle uzak bir yer. E ben de gidince biraz uzakmış dedim sadece.
E canım ne varmış bunda?
Evet ne var bunda? Çok sinirlendi ama Kerem. Bindirdi beni arabaya sonra da attı başına.
Ay Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Niye böyle yapıyor bu çocuk?
Ben biliyorum aslında onun niye böyle yaptığını da. İş yerindeki kız var ya, aklını karıştırıyor Kerem'in. Kerem de saf garibim inanıyor buna.
Aa, sıktı ama bu kız meselesi. Ne demekmiş benim oğlumun peşini bırakmamak? Ben gösteririm ona gününü.
Sen ne yapacaksın ki?
Ne demek ne yapacağım? Hiç kimse benim yavrularımı üzemez. Görür o gününü. Merak etme sen. Ayşen teyzen çözecek bu işi. Gideceğim o iş yerine, göreceğim o kızı kendi gözlerimle.